Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, bir yandan afet bölgelerindeki geçici ve kalıcı konut çalışmalarını aralıksız sürdürürken, diğer taraftan da Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi, İlk İş Yerim ve İlk Evim Arsa için kuralarına devam ediyor. İlk İş Yerim projesi üçüncü etap kura çekimleri yedi ila yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında yapılacak. Bu çerçevede Yalova'da yapılacak olan iki yüz konutluk projenin kura çekimleri de gerçekleştirilecek. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Halk Eğitim Merkezi Konferans Salonu'nda noter huzurunda yapılacak kura çekimi ile iki yüz arsanın hak sahipleri belli olacak.